Aman bu kız da bu oğlandan bir ayrılamadı gitti ha.
Hiç sorma Reyhan abla.
Ne olacak bunun hali ben bile?
Ne buluyor anlamadım ki. Şuna bak, şuna bak.
Dur bakalım. O mesaj geldi Gülendam. Banka. Ne olmuş? Maaşım mı yatmış? Hı? Hı? Anam başlarıma gelene! Ne demek yani? Ne demek hesabınızdaki bütün para çekildi?
Kız Reyhan abla.
Vay başlarıma gelen bir Gülendam!
Kız ne oldu?
Anam!
Dur kız Reyhan abla ne oluyor?
Benim bütün param!
Ay bir sakin ol.
Bütün param gitti. Ben canımdan dişimden arttırıyordum.
Ne diye? Reyhan abla.
Ay fenalık geliyor.
Ne parası?
Fenalık geliyor.
Nereden gitti?
Gülendam banka mesaj atmış. Bütün paramı çekmişler. Vay başlarıma gelen. Ben nerelere gideyim? Ay ben nerelere gideyim? Ben nerelere gideyim ben? Benim bütün emeğim gitti, param gitti. Canımdan dişimden arttırdım ben o parayı. Yemedim içmedim de. Ah gidim ah, ben nerelere gideyim kız. Anam, anam başıma gelenlere.
Kız Reyhan abla dur dur.
Ah, ah, ah gidi başıma gelen.
Nerede bu kolonya? Reyhan.
Bu bana yapılacak iş midir?
Reyhan abla. Dur dur sakin ol Reyhan abla.
Bu verilecek haber midir Gülendam? Gitti bütün emeklerim.
Dur Reyhan abla dur dur. Bak şimdi tansiyonun oynayacak dur.
Ah Gülendam, bana bir şey oluyor. Ben kendimi çok kötü hissediyorum Gülendam. Ay tansiyondan fırladı, şekerlem çıktı.
Dur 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 Reyhan abla.
Ah bana bir şey oluyor.
Kız Reyhan abla dur bir sakin ol.
Ah, ah gidim ah ben bu para.
Elim ayağım birbirine dolandı. Nerede tansiyon aleti nerede?
Orada rafta rafta.
Hah, bakayım dur.
Ah gidim. Vay benim başıma gelen. Ben nereye gideceğim are? Yas tuttum ben.
Hah. Dur Reyhan abla dur.
Ah benim bu paramı alanlar.
Ya cana geleceğine mala gelsin Reyhan abla dur.
Ah, ah benim paramı çekenler, tepe taklak düşsünler.
Dur. Ya dur sen gene çalışırsın yaparsın ben seni biliyorum gel.
Kız ben yıllardır çalışıyorum da.
Tamam yine çalışırsın Reyhan abla dur bak elim ayağım dolandı birbirine.
Ah, ah Gülendam.
Nerede bu?
Senin elin ayağın dolansan olacak kızım. Benim bütün emeklerim gitmiş, paramı çalmışlar.
Dur Reyhan abla dur. Sessiz ol sessiz ol. Dur tansiyonuna bakacağım sakin ol. Sakin ol.
Ah, Aa. Kız ne şişirdin, kolum ağrıdı he.
Dur Reyhan abla, tansiyonun yokmuş ki zaten.
Gitmiş mi? Ay ben öldüm mü yoksa?
Kız Reyhan abla, tansiyonun yükselmemiş yani.
Ben bittim mi? Ha.
Normal tansiyonun. Heh.
Ha yükselmemiş mi?
Ha yükselmemiş.
Kız Gülendam, benim imzam bilgim olmadan beni parayı nasıl çekiyorlar bunlar ya?
Heh. Heh yani kartını çaldırdıysan Reyhan abla.
Ay kartımı çalmışlar. Kartımı da mı çalmışlar?
Ya dur Reyhan abla, çaldırdın mı biliyor musun?
Kaldım. Bilmiyorum.
E niye ya yapıyorsun? Bak şimdi öyle yapmış olabilirler.
<laughs>
E tabii bir de <laughs> senin internet bankacılık var mı, kullanıyor musun?
Var internet bankacılığımı ele geçirmişler yoksa Gülendam.
Kız Reyhan abla.
Gülendam ben şifrelerimi unuttum Gülendam.
Ya tamam dur, ararız bankayı bir sorarız. Nereden biliyorsun? Bir dur bir ama bir sakin ol bak, tansiyonun gene çıkmamış ama çıkabilir yani.
Ay, fırladı tansiyonum ölç bir daha ölç.
Hadi ölçelim bir daha gel.
Bir daha ölç, tansiyonum fırladı, şekerim düştü.
Sakin ol, sakin. Şekerin düşmedi, şekerin.
Vay ben nerelere gideyim.
Ay, bu da çıkıp duruyor.
Ah, bak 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 yine mesaj atmışlar.
Normal, normal.
Aa, Gülendam 90 bin euro çekmişler hesabından. Altınlarınızı getirirseniz paranızı geri alabilirsiniz deyip durun.
Kaç? Kız Reyhan abla, senin 90 bin euro mu var?
Yok.
E niye ağlayıp duruyorsun ya?
Ben hiç euro görmedim ki.
Senin altın olduğunu nereden biliyor bu bankalar?
Herkes bilir benim altınım olduğunu. Benim hiç param yok ki. Benim hep altınım var. Herkes bilir bunu.
Heh, dolandırıcılar da öğrenmiş senin altınların olduğunu. Olmayan paran için 2 saattir yalvardın, yakardın, burada ağladın. Yürü, yürü. Bu siber suç. Hemen hemen bildirmemiz lazım polise. Kalk.
Nereye bildiriyoruz kız?
Gel karakola gidiyoruz, gel.
Benim paramı çekmemişler mi?
Reyhan abla euron yokmuş ya.
Almamışlar paralarımı.